Atatürkçü Müslüman, Kemalist Müslüman, laik Müslüman, İslam demokrasisi, İslam komünizmi, İslam sosyalizm gibi kavramları çokça duyuyoruz. Yıllardan beri bugün maalesef bize bu dayatılmaktadır. Özellikle politikacılar, yazarlar, gazeteciler, modacılar, sanatçılar kendi insan uydurması ideolojik dinlerini topluma dayatmak, topluma onaylatmak, topluma meşru gösterebilmek adına onlar İslam ile kendi ideolojik dinlerin yan yana getirmek suretiyle toplumu aldattığını görüyoruz. Evet, onlar İslam'ı, Kur'an'ı gündeme getirmek suretiyle işte Kur'an laikliğe karşı değildir, demokrasiye, sosyalizme, şu insan uydurması ideolojik dinlere karşı değildir düşüncesiyle toplumu maalesef aldattılar ve bunun sonucunda bir toplum olarak biz Allah'a inanmakla beraber politik tanrılara, İslam ilahi nizama iman etmekle beraber maalesef İslam'a zıt ideolojik dinlere iman ediyoruz. İkili bir din yaşıyoruz. Halbuki İslam bu değildi. İslam neydi? İslam bir yaşam programıydı. İslam ilahi nizam, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarına gönderdiği bir yönetim şekli, Allah'ın siyasi görüşü, Allah'ın ekonomik uygulamaları, Allah'ın yaşam programı, Allah'ın değer yargıları, Allah'ın kanunları ve yasalarını ihtiva eden ilahi bir sistemdi. Ama maalesef toplum olarak bu tuzağa düştük. İslam'la beraber İslam'a zıt, İslam'a alternatif, İslam'ın helallerini haram, haramlarını helal eden insan uydurması ideolojik dinlerin boyundurluğunda ikili din yaşıyoruz. Yine toplum olarak Allah'a inanmakla beraber Allah'a isyan etmek suretiyle politik tanrıların boyundurluğunda alemlerin Rabbi olan Allah'ın ilahi özelliklerini, Rabbani özelliklerini gasp eden maalesef politik tanrıların boyundurluğunda bir hayat yaşıyoruz. Aslında ikili ilah yaşıyoruz. Yine bununla beraber biz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'e inandığımızı söyleriz. Ama maalesef Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarına muhalefet etmek suretiyle, yani Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın getirdiklerine isyan eden, tanımayan ve Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın Rabbani ilke ve inkılaplarını hiçe sayarak tamamıyla ideolojik kriterlere, prensiplere, ilkelere tabi olmak suretiyle biz ikili bir peygamber hayatı yaşıyoruz. Toplum olarak maalesef dini bilmiyoruz. Kur'an'ı, peygamberi bilmiyoruz. İnandığımız Allah'ı tanımıyoruz. İnandığımız Kur'an'ı okumuyoruz. İnandığımız peygamberi tanımıyoruz. Tanımadığımız, bilmediğimiz Allah'a alternatif maalesef yapay tanrılar, okumadığımız, bilmediğimiz İslam'a alternatif maalesef ona zıt insan uydurması ideolojik dinler. Evet, okumadığımız, bilmediğimiz bir peygambere alternatif Bize örnek model olacak yapay liderlere tabi olmak suretiyle şirke, küfre düşmüş durumdayız. Rabbimiz Allah Sübhanahu ve Teala Kerim kitabında ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sonra biz seni bir şeriat, bir kanun, bir sistem üzere emir kıldık. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sakın bilmeyenlerin hevalarına uyma. İşte burada Rabbimiz olan Allah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında tüm Müslümanlara seslenerek biz size bir kanun, bir sistem, bir nizam üzere emir kıldık. Sonra nedir Rabbimiz? وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Sakın bilmeyenlerin hevalarına uyma. Evet, maalesef toplum olarak biz bilmeyenlerin hevalarına uymuşuz. Heva ve heveslerin ürünü olan ideolojik dinlerin boyundurunda bir hayat yaşıyoruz. Halbuki Rabbimiz İslam ilahi nizamı hiçbir gedik bırakmayacak bir şekilde, evet, beşikten mezara, doğumdan ölüme kadar her alanda bizim hayatımızı idame ettirecek ve tüm problemlerimizi hızlı bir şekilde çözüme kavuşturacak ilahi bir sistem göndermişti. Ama biz gittik başka ideolojik sistemlere tabi olduk ve bununla beraber Allah ile bağımız koptu. Bakın Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında ne buyuruyor? وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam dininden, İslam sistem ve nizamın dışında başka bir sistem, başka bir dine razı olursa فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kendisine o kabul ettiği o ideolojik sistem kabul edilmeyecek ve ahirette hüsrana, kaybedenlerden olacağını Rabbimiz ayetinde gündeme getirmiştir. Yine bununla beraber İslam ilahi nizamın hiçbir eksik olmadığını, hayatın her alanında tüm problemlerimize her zaman diliminde evrensel olması hasebiyle her çağda cevap verebilecek bir nitelikte olduğunu beyan etmiştir. Nitekim Rabbimiz olan Allah "El yevme ekmeltu lekum dinukum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'i dine." Bugün size dininizi kemale erdirdim, olgunlaştım, yani tamamladım. Ekmeltu lekum dinikum, etmemtu aleykum ni'meti ve nimetimi sizin üzerine tamamladım. Ve raditu lekumul İslamu dine ve din olarak, sistem olarak, nizam olarak razı olduğum din, sistem İslam olduğunu Rabbimiz beyan etti. Ama buna rağmen maalesef biz İslam'a alternatif ideolojik dinlerin boyunduruğunda bir hayat yaşıyoruz. İşte toplum olarak maalesef biz din bilmiyoruz ve bugün maalesef Allah'a kul olmakla beraber politik tanrılara kul oluyoruz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bazen örnek alırız. Aynı şekilde ideolojik dinlerin bağları olan maalesef Liderlere, ideologlara, filozoflara tabi olmak suretiyle onları da örnek alıyoruz. Halbuki İslam ayrı bir vadide, onların ideolojikleri ayrı bir vadide. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın iradesi başka, onların iradesi başka. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdikleri başka, şu insan uydurması ideolojik dinlerin bağlarının getirdikleri bin başka. Dolayısıyla bir toplumun şirke düşmesinin temel sebebi bu. Evet, bugün toplum olarak biz siyasi şirke düştük, ekonomik küfre düştük, yasama şirkine düştük. Öyle bir toplum olduk ki maalesef Allah'a ve Resulüne ihanet etmiş bir toplum haline geldik.